Diyecektim ki gelen bomba sonucunda o da bitirilecek Regnum Karya. Oyuna ilk veda eden ekip konumunda. Buraya Spor'da şu anda Digital Athletics'te çok yakın konumlardalar ve Digital Athletics de bir anda oyuna veda etti.
Arka arkaya Lats ve Soulless'a şöyle bir baktı. Tospik de orada sıkıntı yaşayan isimlerden biri. Snows bitirildi Kırcalı tarafından. Uzi de Tospik tarafından önce yere çekildi. Çok büyük bir elenme tehdidiyle karşı karşıya GTS dememe kalmadı. Lost ve Crow'un da elenmesiyle beraber Brad tabii ki şunu söylemek lazım. Agresif oynadığı zaman ve rakibe saldırdığı zaman hakikaten bugün yüzdeli. Yani eğer bir fight'a giriyorlarsa, bir savaşa giriyorlarsa genelde orayı temizleyip çıkmayı başarıyorlar.
Çok iyi.
Fight gayet iyi bir yerdeyken ben BBR'ın buradan maç kazanabilme şansının çok fazla olduğunu düşünmüyorum iki oyuncuyla ama artık maç kazanmasa da olur zaten. Öyle bir skor aldılar.
Evet, yani 12 skor puanını çıkarttıkları takdirde zaten şu anda sıralamadan 1-2 puanda katkı yaptıkları durumda gayet yeterli puan. Yani
Fakat White'ın maçı kazanmak için ciddi bir şansı var.
tabii ki güney bölümündeki ekibin birazcık daha az oyuncu olduğu için Foot'un işine gelebilir ama Bra Espor da çok formda.
Kane Sevian'a, evet Kane
Çok formda Kane, Tospik ikilisi. Seviyeni düşürmeyi başardılar. İleri tarafa doğru Kane bir de bomba pişirecek şimdi ve şartlara eşitledi Bra Espor. Foot Espor oyuna veda eden bir ekip konumunda artık 5. olarak oyuna veda ettiler. Tospik Laho'yu yakalamayı başardı.
için önemli adımlar atmaya devam ediyor. BBR elediler.
Kane Roxy skor garantisini almaya çalışacak. Şimdi ileri tarafa doğru baktı. YT Spor 3. olarak oyuna veda etti. Birebir pozisyondalar. Seylan'ın canı çok az. Karşısında Kane var. Buraya Spor galibiyeti almayı başarıyor.
Olacak iş değil.
Çok zor pozisyondan galibiyet çıkardılar.
Olacak iş değil. Bana da kapak oldu. Bana da kapak oldu. Tintin kazandı. Bir tek Tintin bura demişti.